O af yasasının en büyük sorunu ayrımcı olması. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nden, kısaca C İ S'ten Cansu Şekerci yasanın yarattığı ayrımcılığı şöyle anlatıyor. Aslında e, devletin kişilerin yaşam hakkı üstünden alması gereken ciddi bir reaksiyon varken bu koşullu salıverilme sürelerinin hesaplanmasıyla ve koşullu salıverilme sürelerinin suç tiplerine göre farklılaştırılmasıyla karşımıza çıktı. Halbuki salgın karşısında alınan önlem e, herhangi bir ayrım gözetmeksizin tüm mahpuslara karşı alınması gereken, tüm mahpuslar için alınması gereken bir önlemdi. Fakat biz bugün e, koşullu salıverilme süreleri üzerinden ki tutuklu mahpuslar için koşullu salıverilme süresinin hesaplanması mümkün değil. Hükümlü mahpuslar için bu geçerli. E, hem tutuklu hükümlü ayrımına giderek hem de aslında suç tipi ayrımına giderek insanların yaşam hakkını tartışmaya başladık. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, yasanın mecliste tartışıldığı süreç boyunca yaşam hakkı gereği tüm tutukluların serbest bırakılması için ve suçluların cezalarının ertelenmesi için mücadele verdi. Yasanın çıktığı son ana kadar bunu savundu.
Siyasi mahpusa da eşit indirim olması gerektiğini söylüyoruz. Ee, ve e, anayasanın onuncu maddesine uygun, eşitlik ilkesine uygun bir infaz yasasının siyasi kaygılardan uzak bir şekilde e, ortak e, bir metotla çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Ayrıca e, koronavirüs salgını dolayısıyla tüm tutukluların e, serbest bırakılması ve mahkumların da infaz erteleme alması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü tüm siyasi kaygıların e, üstünde, tüm suçların üstünde yaşam hakkı gibi insan hakları kavramının bir, birinci sırasındaki bir hak geliyor. Bundan dolayı cezaevlerinin bir an evvel boşaltılması gerektiğini söylüyoruz.
Ancak hırsızlar, gaspçılar, taksirle adam öldürenler bırakıldı. Hiçbir şekilde şiddete başvurmayan gazeteciler, avukatlar, muhalifler ve siyasiler içeride kalmaya devam ediyor. Peki cezaevlerinde şu an durum nedir? Virüs ne kadar yayıldı? Bu salgın günlerinde nasıl önlemler alınıyor? Yakınları cezaevinde olanlar yaşadıkları endişeyle nasıl baş ediyor? Hepsini bu podcast'te konuşacağız. Aslında ben de e, tıpkı diğer mahpus yakınları gibi iyi değilim e, bu aralar. Gözümüz kulağımız cezaevlerinden gelen haberlerde e, kaygılı bir şekilde bütün olan biteni takip etmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii ki çok kısıtlı bilgilerle yapmaya çalışıyoruz bunları.
Ee, sevdiklerimiz e, ölüm riskiyle bir hücrede e, tutulmaya devam ediliyorken e, bizler de e, iyi olamayız, e, iyi değiliz maalesef. Başak Demirtaş, Kasım iki bin on altıdan bu yana tutuklu olan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi. Koronavirüs sebebiyle eşini yüz yüze en son on üç Mart'ta görmüş. Haftada bir telefonla görüşebiliyorlar ama Başak Demirtaş eşi için özellikle de risk grubunda olması nedeniyle oldukça endişeli. Selahattin e, aslında uzun süredir, Selahattin uzun süredir devam eden sağlık e, sorunları vardı. Ee, üzerine bir de e, cezaevi koşulları eklenince maalesef e, her geçen gün daha da kötü oldu. E, Selahattin daha önce hem e, kalp damar e, rahatsızlığı hem de solunum yolu rahatsızlıkları nedeniyle iki operasyon geçirmişti. E, ve maalesef e, rahatsızlıkları halen e, devam ediyor. Üç buçuk yıldır da Edirne Trakya Üniversitesi e, Hastanesi tarafından hipertansiyon tanısı konuldu. E, bunlarla da ilgili ilaçları kullanmaya devam ediyor. E, bakın e, Bella'nın içinde e, açıklanan verilere göre koronavirüse yakalanan ve yaşamını yitirenlerde ilk sırada e, kalp damar rahatsızlığı olan kişiler geliyor. İkinci sırada e, solunum yolu rahatsızlığı olanlar geliyor. E, yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da e, yaşamını yitirenlerin yüzde altmış dokuzunun, e, yoğun bakımda olanların da yüzde altmış üçünün hipertansiyon hastaları olduğunu söyledi. Maalesef ki e, Selahattin'de e, bu üç hastalık da mevcut. Yani hem kalp rahatsızlığı, hem solunum yolu rahatsızlığı var, hem de e, hipertansiyon hastası. Yani e, Selahattin şu anda dışarıda olsaydı bile e, risk grubunda olduğundan e, dışarı çıkamayacaktı aslında. Başak Demirtaş eşine dair kaygılarının sürecin şeffaf yürütülmemesi sebebiyle de arttığını söylüyor. Bakın cezaevleri şu anda kapalı bir kutu. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz. Sadece önlem alındığı söyleniyor o kadar. Ee, ama ne kadar önlem alırsanız alın, e, sonuçta hapishane koşulları itibariyle en üst düzeyde önlem alsanız bile e, koronavirüs için yeterli olmaz. Maalesef ki e, bunu ölümlerden ve pozitif vakalardan da görebiliyoruz. Oysa ki Adalet Bakanı e, önlem alındığını söylemişti. E, madem önlem alındı, e, üç kişi e, neden yaşamını yitirdi? Bu kadar pozitif vaka neden görüldü? Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, on üç Nisan'da yaptığı açıklamada yalnızca açık cezaevlerinde koronavirüs vakası tespit edildiğini, on yedi pozitif vaka olduğunu ve üç kişinin öldüğünü açıkladı. Bakan, yetmiş dokuz ceza infaz personelinde de virüs tespit edildiğini belirtti.
Ancak H D P'li vekil Ömer Faruk Gergerlioğlu cezaevindeki ilk koronavirüs vakasını kamuoyuna duyurduğu için hakkında halk arasında endişe, korku ve panik yaratma gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Ardından Gergerlioğlu, Samsun Bafra cezaevinde hasta bir mahpusun korona sebebiyle hayatını kaybettiğini duyurdu. Ancak bu haberlere dair bakanlıktan hiçbir açıklama gelmedi. Gergerlioğlu cezaevlerinde çok sayıda tespit edilmemiş vaka olduğu fikrinde.
Biz birçok vakanın tespit edilemediğini düşünüyoruz. Çünkü korona vakaları, yani ateş, daha doğrusu ateşli vakaların çoğu hastaneye götürülmüyor. Koğuşta hastalığın gelişmesi bekleniyor. Birçok cezaevinden bu konuda haberler alıyoruz. Cezaevlerinde yeterli önlem de yok. Hatta çoğunda su bile yok.
Cezaevlerinde yaşanan ihlalleri raporlayan C İ S'ten Cansu Şekerci, cezaevleri koşullarının böyle bir salgın karşısında asla güvenli olmadığını söylüyor. Kalabalık koğuşlar dolayısıyla yataklarını dahi dönüşümlü olarak kullandıkları bir ortamdan bahsediyoruz. Bunun dışında e, sağlık haklarından yeteri kadar faydalanamadıklarını biliyoruz. Hastaneye sevk edilmek istediklerinde ya da revire çıkmak istediklerinde yazdıkları dilekçelerin çok geç işleme alındığı, çoğu zaman işleme alınmadığı gibi başvurular ulaşıyor bize. Zaten sınırlı olarak eriştikleri sağlık hakkı salgın şartları altında daha çok tehlikeye düşüyor. Özellikle hasta ve risk, risk grubu mahpuslar için bu ciddi bir tehlike teşkil ediyor. Ve doğal olarak kalabalık e, sosyal mesafenin mümkün olmamasına neden oluyor. Cezaevlerinde asgari standartlarda var olmak bile aslında ciddi bir mali yük anlamına geliyor. Cansu Şekerci şöyle açıklıyor. Öte yandan hapishanelerde içme suyu dahi paralı satılıyor. Ee, özellikle ekonomik anlamda desteği olmayan mahpuslar için bu çok ciddi bir engel. Evet, hapishane idarelerinin e, kimi zaman dezenfeksiyon işlemini gerçekleştirdiğini de biliyoruz. Da, bazı hapishanelerde bunun bir standartizasyonu olmasa da fakat özellikle kişisel hijyenlerini sağlamak için mahpusların herhangi bir destek almadığını biliyoruz. Başak Demirtaş da cezaevindeki yetersiz koşullar nedeniyle eşi Selahattin Demirtaş'ın hayatının risk altında olduğunu vurguluyor. Selahattin iki bin on dokuzda bir kalp rahatsızlığı nedeniyle bayılma hali geçirmişti ve tüm çabalarımıza rağmen ancak bir hafta sonra hastaneye götürülmüştü. Yani e, cezaevleri e, koşulları e, sağlığa erişim açısından çok sıkıntılı yerler. O kadar hızlı ilerleyen bir hastalık ki bırakın günleri, saatlerin bile büyük bir önemi var tedavi için. Dolayısıyla en ufak bir ihmal bile maalesef e, ölüme neden olacak riskler taşıyor.
E, tüm bu duruma baktığımızda e, Selahattin var olan kronik rahatsızlıkları, hastalıklarını e, bütün bu koşullarla birlikte değerlendirdiğimizde e, maalesef e, yaşamı tehdit altında diyebiliriz. Bizi Kısa Dalga ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz. Türkiye, koronavirüs salgınına karşı bir nevi yarı sürü bağışıklığı yöntemini uyguluyor. Yani altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı gruplar sokağa çıkamıyor. Hafta sonları geçici sokağa çıkma yasakları getiriliyor. Ancak çalışan kesimlere ve iş yerlerine gönüllü karantina tavsiye ediliyor. Yani bu durum özellikle cezaevlerindeki insanlar açısından riski arttıran bir faktör. Boston College Biyoloji Bölümü öğretim görevlisi Emrah Altındiş bu durumu şöyle açıklıyor.
Biz bu virüse karşı henüz bağışıklık kazanıp kazanmadığımızı bildiğimiz bir noktada değiliz. Dolayısıyla biz eğer bugün o herd immunity üzerinden bir politika uygulasak bile belki de insanların boşu boşuna enfekte olmasını gözde alıyorum.
Ve virüsün sinsiliğine dikkat çekiyor.
Ayrıca şu anda karşımızda sinsi bir virüs var.
Hı hı.
Bununla kastım enfekte ettiği pek çok insanda semptom oluşturmama özelliği olan bir virüs olduğu için vakaları tespit etmekte ya da asemptomatik kişileri izole etmekte geç kalıyoruz.
Hı hı.
Onları yakalayabilmemizin tek yöntemi karantina ol- olacaktır. Bunu uygulamıyoruz.
Altındiş, mecliste kabul edilen af yasasının insanların taşıdığı hayati riske göre değil, işlediği suça göre yapılmasının kabul edilemez olduğunu belirtiyor.
Düzenleme suça göre yapıldı. Oysa riske göre yapılmalıydı. Yani bir insan işlediği suçtan değil, yaşam hakkı üzerinden taşıdığı riske göre bir yasal düzenleme yapılmalıydı. altmış yaşının üzerinde bireyler, kronik hastalığı olan bireyler bundan faydalanmalıydı.
Hı hı.
Suç gözetmeksizin ve devletin şimdi mesela bir aslında bu bir affa dönüştü bu arada Türk insan için. Ama devletin elinde ev hapsinden tutun tutuksuz yargılamaya, serbest denetimde e, serbest bırakma, denetim serbest bırakmadan pek çok farklı yöntemler var. Bu son yasal düzenlemeyle bir hapishanelerde bulunan çok ağır hastalıkları olan yüzlerce hasta içeride kaldı. Hiçbir şiddet eyleminin karışmamış binlerce düşünce suçlusu ki bunlar avukatları, gazetecileri, belediye başkanlarını ve milletvekillerini içeriyor. Bunlar bu hapishanede kaldı.
Nitekim af yasasına tutukluların dahil edilmemesi de yeni bir hukuksuzluk olarak kayda geçti. Sivil toplumun bilinen ve tanınan isimlerinden Osman Kavala, dokuz yüz günü aşkın bir zamandır tutuklu olarak cezaevinde. Eşi Ayşe Buğra da tutukluların böyle bir durumda bile serbest bırakılmamasını bir türlü anlayamadığını söylüyor.
Bu salgının, küresel salgının oluşturduğu bir ortamda ki buna hukukçular mücbir sebep diyorlar. Böyle bir mücbir sebepçe varlığında insanların can güvenliğinin korunmasının söz konusu olduğu bir durumda tutukluların cezaevinde bulunmasını kesinlikle anlayamıyorum. Ayşe Buğra bu yaşananlara olacak şey değil diyor. Şimdi bunu gerçekten çok tuhaf buluyorum. Yani e, e, şey değilmiş gibi geliyor bana. E, tutukluluk o biliyorsunuz bir tedbirdir. Kaçma şüphesi ya da delil karartma şüphesi olduğu durumda o bir tedbirdir. Şimdi bir kere e, böyle bir ortamda insanın kaçıp delil kara, nasıl delil karartacağını e, e, düşünmek zaten çok zor. E, o bir sorun. Ayrıca şu da var, tutuklular e, e, değildirler. Dolayısıyla masumiyet karinesinin koruması altındadırlar. E, hüküm giyinceye kadar masumdur herkes. Dolayısıyla bu, bu e, masumiyet e, e, karinesine göre değerlendirilmesi gereken durumda insanların e, cezaevinde tutulup iş mahkumların ve mahkumların bırakılmış olması o e, pek mantıklı bir şey değil. Peki tüm bu anlamsızlıkla nasıl başa çıkıyor? Ayşe Buğra şöyle yanıt veriyor. Tamam. Çok kolay değil tabii. Çok, çok kolay değil. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü e, alternatifi yok sakin olmanın. Bağırıp çağırmanın bir faydası yok. E, akılla mantıkla düşünüp e, bir şeyler söylediğiniz zaman onun bir etkisi olmuyor. İki buçuk yıldır bunu da gördüm. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sakin e, durup e, ve Osman'a olabildiğim kadar, olabildiğince destek olmaya çalışarak, bir de benim endişelerim, benim üzüntülerimle e, meşgul olmasın diye uğraşarak ve e, biraz da işimi yapmaya çalışarak dayanıyorum. Sesi duy, dünyayı duy, haberi duy. Biz de bize dalga olsun.
Korona sürecinde cezaevlerinde bazı önlemler alındı. Ziyaretçiler yasaklandı. İnfaz memurları on dört gün sürelerle dönüşümlü çalışıyorlar ve dışarı çıkmıyorlar. Avukat görüşleri kapalı görüş olarak düzenlendi. Telefon hakkı haftada on dakikadan yirmi dakikaya çıktı. Ama tüm bunlar mahpusların iyice tecrit edilerek psikolojik sorunlar yaşamasına yol açtığı gibi cezaevindeki hak ihlallerinin izlenmesini de iyice zorlaştırıyor. Mart ayı başında tutuklanan Oda T V Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda T V Sorumlu Haber Müdürü Barış Terkoğlu ve Oda T V muhabiri Hülya Kılınç'ın avukatlığını yürüten Serkan Günay, alınan önlemlerin başka ihlallere neden olabileceğini belirtiyor.
E, avukat görüşü cam arkasından, yani eskiden aileleriyle yaptığı görüşler gibi oluyor. Bu her şeyden önce savunmanın gizliliğine vurulmuş bir darbe. Çünkü e, bu telefonların her ne kadar dinlenmiyor dense de dinleniyor olma ihtimali de çok yüksek. Evrak alışverişimiz e, asla mümkün değil. E, sadece infaz koruma memurları aracılığıyla mümkün. Az sayıda infaz koruma memuru çalıştırılıyor gene korona nedeniyle. Bu az sayıdaki infaz koruma memuru on dört gün süreyle cezaevinde kalıp daha sonra bir yer dışarıda on dört gün süreyle karantinada tutulmuş infaz koruma memuru içeriye alınıyor. Dolayısıyla bu infaz koruma memurlarının da psikolojisi bu on dört günlük sürede e, oldukça yıpranıyor.
Avukat Günay, haftada bir saat spor faaliyetinin kaldırıldığını, cezaevi berberinin kapatıldığını ve hatta gazetelerin bile bir gün geç teslim edildiğini söylüyor. Yani adeta tecrit içinde tecrit yaşanıyor. Yine mahpuslara maske ve dezenfektan dağıtılmazken gardiyanların maske takmada keyfi davrandıkları belirtiliyor. Kitap alıp vermek zorlaşmış, doktora erişim haftada iki güne indirilmiş. Ayrıca mahpusların giysi ve çamaşır alıp vermesi yasaklanmış. Çamaşırhane kullanılacak denilmiş ama şu an kullandırılmıyormuş. Dolayısıyla mahpuslar çamaşırlarını kendileri yıkayıp kurutarak idare etmeye çalışıyorlarmış. Adalet Bakanlığı'ndan ziyaretlerin yasaklanması üzerine mahpuslarla ailelerin görüntülü konuşabileceği yönünde bir açıklama gelmişti. Ancak bu da henüz uygulamaya konmadı. Rudaw T V muhabiri Ravin Sterk'in arkadaşı Almila Yıldırım, salgın yüzünden neredeyse Sterk'in F tipi cezaevinde kalmasına sevinecek hale gelmiş. Hatırlayalım, Ravin Sterk, Edirne'de mültecileri haber yaparken gözaltına alınmış ve altı Mart'ta tutuklanmıştı. Ve Ankara Sincan F tipinde trajikomik bir olay ki F tipinde kalıyor olması suç süreçte izole bakımından biraz olsun aklınızın çok kalmamasını sağlıyor. Kendisi de sık sık ateşlerinin ölçülmeye gelindiğinden bahsediyor mektuplarında zaten. Almila Yıldırım her ne kadar endişeli olsa da Ravin Sterk'in mektuplarıyla kendisini motive edebilmiş. Endişe duygumla ilk defa bu kadar yakından tanışıyorum diyebilirim. E, bu salgın sürecinde ısrarla orada tutulmasının sebebini sorgularken insanlık adına defalarca kez utanıyorum. Fakat ben kendimi Ravin'in direncinin kuvvetiyle motive ediyorum. Onu tanıyorum yani. Bu adaletsizlik Ravin'in dönüp dolaşıp bulsa da nasıl savaşacağını gayet iyi biliyorum. Sanırım bu biraz olsun içime su serpiyor. Haber Podcast'te buluştu. Kısa Dalga kısa dalga
Bilirsiniz.
Sabahlara kadar sohbet etmek, yüzünü izlemek isterdim. Yüzünü çok özledim. <laughs> Aklını çok özledim. Evin Jiyan Kışanak, annesi Gülten Kışanak'a özlemini bu sözlerle dile getiriyor. Eski Diyarbakır Belediyesi Eş Genel Başkanı Gülten Kışanak, şeker ve yüksek tansiyon hastası olduğundan koronavirüs salgınında riskli grupta değerlendiriliyor. Üç buçuk yıldır cezaevinde tutuklu olan Kışanak, af yasasından yararlanamayan siyasi mahpuslardan biri. Kızı Evin Jiyan Kışanak, yasanın daha çok insanı kapsaması için yapılan kampanyalarda gece gündüz çalışmış. Yaklaşık bir aydır uyumuyorum, nefes almıyorum, başka bir şeye konsantre olamıyorum. Sadece annemin ve kişisel olarak annemin, genel olarak da bütün siyasi ve tutukluların, hatta mahpusların e, yaşam hakları için mücadele ediyorum. Annemi bırakamam içeride. Şu koşullarda hiç kimse sevdiğini e, eminim ki bırakamaz. Üstelik böyle bir salgın döneminde risk grubunda olan annesinden yalnızca haftada bir haber almak onun için işkenceye dönüşmüş durumda. E şu an dışarıdaki herkes e, haklı olarak sevdiklerini, yakınlarını merak ediyor. Sürekli işte sosyal mesafeyi koruyarak, telefonla, görüntülü aramayla birbirine iletişim kurmaya çalışıp iyi mi değil mi diye herkes birbirini kollarken ben annemden bir hafta boyunca haber alamıyorum. Bu çok korkunç bir şey, akıl alır bir şey değil ve neden? Bu ülkeye barış gelsin dediği için, sekiz Mart'ta kadınlara yönelik e, şiddet son bulsun dediği için annem yargılanıyor. Evin Jiyan Kışanak'a göre pandemiye rağmen mahpusların serbest bırakılmaması, onların ölüme terk edilmesi ve yakınlarının da cezalandırılması anlamına geliyor.
Ee, bunun adı açıkça cinayettir. Ee, bile bile insanları ölüme terk etmektir. Bir karıncayı bile incitmemiş e, onlarca insandan biri benim annem de hapishanedeki. E, dolayısıyla içeride şu anda şu kriz halinde bırakılmamasını ben e, kabul edemiyorum. Akla, vicdana hiçbir yere oturtamıyorum, sığdıramıyorum. Çok korkunç bir şey. Bu büyük bir şiddet dalgası. Sadece hapishanedekiler değil, onların yakınları, milyonlarca insan, hepimiz şu anda aslında cezalandırılıyoruz. Haber.